Gençler iyi günler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İkinci sınıflara yönelik çarpma işlemlerine kaldığımız yerden devam edelim gençler. Çarpma işleminden sağ alt köşeden başlanır. yedi kere üç yirmi bir. yirmi birin biri. Elde var iki. yedi kere iki on dört. iki de elde vardı. on dört iki daha on altı. yüz altmış bir. Demek ki yirmi üç ile yediyi çarptığımız zaman kaç çıkıyormuş? yüz altmış bir. yirmi beş ile üçü çarpalım. üç kere beş on beş. on beşin beşini yazdık. Elde var bir. üç kere iki altı. bir de elde vardı. altı bir daha yedi. yetmiş beş. Demek ki yirmi beş ile üç çarptığımız zaman kaç çıkıyormuş? yetmiş beş. yirmi sekizde dördü çarpalım gençler. Sağ alt köşeden başlıyoruz çarpma işlemimize. dört kere sekiz otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere iki sekiz. üç de elde vardı. sekiz, üç daha on bir. yüz on iki gençler. yüz on iki yapar. yirmi sekizde dört çarptığım zaman kaç çıkıyormuş? yüz on iki. Şimdi otuz dört ile beşi çarpalım gençler. Sağ alt köşeden başlıyoruz çarpma işlemimize. beş kere dört yirmi. yirminin sıfırı. Elde var iki. beş kere üç, beş kere üç on beş. iki de elde vardı. on beş iki daha on yedi. yüz yetmiş. Demek ki otuz dört ile beş çarptığım zaman kaç çıkıyormuş? yüz yetmiş çıkıyormuş. Gençler videolarımız devam edecek. Likelamayı unutmayın. Ee, burada kalın beyninizde ve yüreğinizde. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.